Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynuyoruz. Döner döner. Döner efsanesi arkadaşlar. Yine başla diyelim. Arkadaşlar şimdi her şey otomatik bu arada. Çalmadım bu arada. Çalmak yok. Emekle yaptım.
Sorun değil. Hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar eğer canlı yayın canlı yayın istiyorsanız elli abone olmam lazım. Sizi bekliyorum. E, canlı yayında da böyle bütün videolar çekebiliriz ama siz abone olmanız lazım. Çünkü elli abone olduğumuzda canlı yayın açabiliyoruz. Sizinle beraber çok güzel videolar çekeceğim. Bir tek bu oyun değil, başka başka oyunlar da yapabilirim. Yorumlara yazarsınız. Canlı yayınları da yazarsınız. İstediğiniz şeyleri oynayacağım. Bu arkadaşlar bu gibi videolar istiyorsanız abone olabilirsiniz. Çünkü canlı yayında daha fazla çekeceğiz. Ama normal videoda çekeceğim yani. Şöyle kadının donunu dilenciye versem mi ya? Çok unutuyorum ben. Parasını istemiyorum. Neyse bir yapalım. Bas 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 bas. Bir de unutuyor, bir de bana hey diyor. Allah Allah. Of. Arkadaşlar hedefim bütün her şeyi almak. Çok güzel. Dört müşteri aldım geçen. Hop. Sümüklü çocuğa para, sümüklü çocuğa döner yaptık ya. Ben yapmak istemezdim ama neyse. Ee, şu e, bu ne lan? Oğlum adam adam <laughs> kıyafetini çıkartmış yarısını. Adam neye benziyordu o? Ayıya benziyordu. Herkes hayvan gibi şeyler izliyor ya. Bunları yapamam ki ben hemen. Neyse. Biraz kötü sardık. Hayır. Lan gitme bak. Eğer gidersen senin ben... Bak. Oğlum. Ha, lan her şeyini yaptım. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar paralar çok geliyor çünkü parayı arttırmıştım. Ya biraz kısam. Evet arkadaşlar. Böyle daha iyi bence. Biraz açalım. Tamam, böyle daha iyi. Arkadaşlar. Şunlar da ver. Lan et otomatik kessene artık. Kesmiyor lan otomatik. Heh. Ne ağlıyorsun lan, yapıyoruz işte. Zırlama. Aa, geber lan. Sen onursuz lan. Aa, Coca-Cola'nı vermeyi unutmuşum bunun. Pardon. Şu dişlek çocuğa da verdik. Oo, sonunda güzel bir beyefendi geldi. Hop. Şunu da ver. Hop. Patates kutularını çıkart. Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli, lezzetli. Ya dilencinin parası yok sandık. Adam her boku izliyor arkadaşlar. Bas lan. Hey diyor bir de. Kendim parayı unutuyorum mal. Arkadaşlar. Bu, bu videoya beğeni rekoru kırın bence. Kırın. Kırın. Abone olun. elli abonemiz olmamız lazım. Canlı yayın açacağız. Canlı yayınlarda sizi çok mutlu edeceğim. Çok güzel oyunlar oynayacağız. Bir tek bu oyunu değil. Her şeyi oynayacağız. Bu oyunu sadece canlı yayında oyun oynamayacağım, oyun oynayacağımızı göstermek için yapıyorum. Ama bir daha çekerim yani. İzle, çok izlenirse ya da çok beğenilirse bir daha koyarım. Bir daha çekerim yani. Şu patatesleri koy. Ya adam Arap gitti ya. Dolarlar verirdi neyse. Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli. Arkadaşlar ben kip almıyorum. Gereksiz meyve suyu da almadım. Çok gereksiz. Kola varken. Bunları yapalım. Paraları al. Kız geber lan. Ve bir sen eksiktin yani. Dilenci var zaten. Bir de sen eksiktin abi. Ya al beleş döner dağıtıyorum. Şu sümüklü çocuğa vereceğim. Evet gün bitti. Sümüklü çocuğa bir tane beleşten verdik, hadi bakalım hayırlısı. Lan rek interneti açık unutmuşum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar kusuruma bakmayın. Daha demin yanlışla reklam açtım. Çünkü in, yani internet lan param geldi mi? Oh gelmiş. Neyse arkadaşlar yani kusuruma bakmayın. Yanlışla internet açmışım. Şimdi başlıyoruz yine.
Bu ne lan? Ne yapayım? Ya oğlum. İlla interneti açtıracaksınız yani. Şuradan kapat hemen. <laughs> Enayilere bak. <laughs> Neyse biz devam edelim. Kolaları hazırlayalım. Şu Fransız kutularını da koyduk. Fransız patatesi kutularını. Ya hemen birisi... Lan Einstein'a benzemiyor mu arkadaşlar? Çok benziyor. Buraya kadar izleyenler için teşekkür ederim. İzlediğiniz için. Şimdi arkadaşlar. Bu arada Ahmet Eren. Bu arada arkadaşlar e, Kayzer Eskişehir kanalına abone olmayı unutmayın. O da benim kanalım. Hatta açıklamaya linkini koyarım. Unutmazsam koyacağım. Yani ona da abone olun. O da benim gibi şeyler çekiyor ya. O da benim gibi şeyler çekiyor. O da komik videolar çekiyor. Çok komik videolar çeker. Mükemmel komik arkadaşlar. Ben bir keresinde kanalına bakmıştım. Gül gül öldüm arkadaşlar. Size bakıp hatta ben e, isterseniz e, Ahmet Eren'in kanalına, yani Kayzer Eskişehir kanalında bir videoları gö- gösterebilirim. Çekebilirim yani. İsterseniz ama. Hatta bu video bitsin, o videoya geçeceğim arkadaşlar. O, bu video bitince diğer videoya geçeceğim. O videoda Kayzer Eskişehir kanalını incelemek olacak. Bu arada ona da abone olun. O da canlı yayın açmak istiyor. Çok az kaldı ona da. Bu arada arkadaşlar ben ona aboneyim. Biliyor, bil, bilmeyenler için. Sen, sen de abone ol diyenler vardır belki. Ben ona aboneyim zaten. Arkadaşlar e, bu seferlik üç günlük yapacağım. Şimdi ikinci günümüz. Diğer gün bittiğinde kapatacağım. Zaten daha bir sürü video video çekeceğim arkadaşlar. Ben yoğunum yani arkadaşlar. Yoğuncuyum ben. Sizin için sizin için her şeyi yapıyorum. Bir sürü video çekiyorum. Ve siz de çok izliyorsunuz. Ama like atmıyorsunuz be. Yorum azaltıyorsunuz. Onlar da olursa yani çok iyi olurdu yani. Ama can, canınız sağ olsun. Paralara bak be. Adamlar çok iyi para veriyor. Çünkü parasını arttırdım.
Parasını arttırmıştım. Yani on iki dolar. Normalde döner... Aa! Bütün paralarımı çalıyordu. Normalde on dolarlık döner on iki dolar satıyorum artık. Patates kutuklarını çıkarttık. Hemen dolduruyoruz. Kolalarını doldurmayı unutmuşuz lan. Hop hop hop. Afiyet olsun. Oh. Kola al. Ya şu yaşlı amcaya vermeyeceğim zaten. Çok sinirlenmiş. Vermeyeceğim ona. Gıcık oldum. Şimdi şu dayıya verelim lan. Kafasında onun neyi var? Şu dilenciye de verelim. Bas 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 bas. Lan. Yakaladı parayı it herif. Arkadaşlar bu arada bu videoyu izliyorsanız, şu an herkes izliyorsa ne yapacağım biliyor musunuz? Yeni bir animasyon yap, animasyon çıkarttım. Eğer severseniz yeni bölümlerini çekeceğim. Çok güzel bir animasyonumuz var. Onu birazdan yükleyeceğim ama ilk önce Kayzer Eskişehir kanalını inceleyeceğiz beraber. İlk önce onu yap çekeceğim, sonra diğer animasyonu yükleyeceğim. Onu çekmiştim. Çok uğraştım arkadaşlar. Yani animasyonu izlemeyi unutmayın. Hayvan kadar uğraşıyorum. Arkadaşlar öyle bir uğraştım ki o video için. Kaç gün uğraştım biliyor musunuz? altı gündür onu uğraşıyorum. Yani neredeyse bir haftadır. Yani orada izlerseniz, like atarsanız çok sevinirim. Çok. Döner. Ya ne kızıyorsun be? Allah Allah. Ben de kendim restoranta gittiğimde bu kadar bekliyorum yani. Ama ben kızmıyorum. Git git çekip gitmiyorum yani. Çekip gitmiyorum ben. Mesela ben restoranta gidiyorum. Bazen gecikebiliyorlar yani. İnsan her zaman hata yapıyor, Allah Allah. Bu oyunda çok şey ya. Hemen kızıyorlar. Şu döneri de saralım. Arkadaşlar ya çok yoruldum, hızlı hayvan gibi hızlı yapıyorum. İki parmakla basıyorum bunlara. Döneri azıcık sar. Hop. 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 Ben yanlışla pişmemiş döneri sat al verecektim adama. Lan hırsız hiç gelmiyor lan. Hırsız gelmedi hiç. Aa bak. İyi insan lafın üstüne gelmiş ama kötü insan bu. Ya bitti gün.
Neyse arkadaşlar, çok uzun video yapmak istemiyorum. Hepiniz arkadaşlar abone olabilirsiniz. Açıklamaya da Ahmet Eren'in yani e, Kayzer Eskişehir kanalını koyacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.